Güneydoğu T V Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Mutlu akşamlar. Sevgili izleyenler, bugün çok önemli bir toplantı vardı ve e, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Bilim Kurulu toplantısındaydı. Bilim Kurulu toplantısı ne gibi e, sonuçlar elde etmek için nasıl açıklamalarda bulundular, ne yaptılar? Elbette ki bunlar pandemi sürecinde çok önemli. Özellikle ama özellikle Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yaptığı şu açıklama çok önemliydi. Gerekli olunduğun, e, olunduğunda sağlık kuruluşlarına muhakkak müracaat edelim dedi ve ekledi. Zorunlu olmadıkça sağlık kuruluşlarına gitmeyelim diyerek.
Teşekkür ediyorum. Şimdi özellikle bu dönemde acil olmayan elektif dediğimiz vakaların ertelendiğini biliyorsunuz. Yani acil olan vakalarımız hiçbir zaman bırakılmadı. Bu süreçte yine benzer şekilde zorunlu olmadıkça hastanelere, sağlık kuruluşlarımıza müracaat edilmemesini özellikle ifade etmek istiyorum. Çünkü hastane ortamlarının bu anlamda riskli olduğunu hepimiz biliyoruz. Burada özellikle randevu sistemiyle polikliniklerin devreye girmesini esas kıldık. Yani öncelikle M H R S üzerinden randevu alarak gidilmesini ve orada bir kalabalık oluşturmadan poliklinik düzeninin sağlamasını esas aldık. Ben özellikle daha önce bildiğiniz gibi acil oranımız yüzde otuzlardaydı. Bu oran bu süreçte bu kadar olmadığını bize gösterdi. Yani gerekli olduğu zaman mutlak sağlık kuruluşlarına müracaat edelim ama bu müracaatı randevu yani M H R S üzerinden yapalım. Gerekli olmayan müracaatları veya gerekli olmayan bir durum söz konusu ise de zorunlu olmadıkça sağlık kuruluşlarına bu anlamda gitmeyelim. Çünkü ihtiyacı olan, müdahale yapılması gereken hastamıza daha iyi zaman ayırıp bu anlamda kurallara da uyarak, tedbirlere de uyarak bulaşmayı en aza indirgeyen bir sistemle bu dönemi götürelim istiyoruz.
Şanlıurfa Valisi Abdullah Erin koronavirüs salgınına karşı kısıtlamaların hafifletilmesi ve kontrollü sosyal hayat sürecinin başlaması nedeniyle esnaf ve vatandaşlara tedbirli olma çağrısında bulundu.
Şanlıurfa'nın en işlek çarşılarından Haşimiye ve Ticaret Borsası'nı ziyaret eden Vali Erin, yeniden faaliyete başlayan iş yerlerinde esnaf ve vatandaşlara uyarılarda bulundu. Koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirler sonucu gelişen aşamada virüsün yayılma ve bulaşma hızının azaldığını ancak riskin tamamen ortadan kalkmadığını hatırlatan Vali Erin, maske takılması, sosyal mesafe ve temizlik kurallarına titizlikle riayet edilmesini istedi. Türkiye'nin hububat ticaretinin merkezi durumundaki Şanlıurfa Ticaret Borsası'na da giden Vali Erin, Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Kaya ve Meclis Başkanı İsa Kızıldemir ile birlikte esnafı ziyaret etti. Esnafa koronavirüs tedbirlerine uymaları konusunda tavsiyelerde bulunan Vali Erin, el sıkışma, tokalaşma geleneğinde bir süre askıya alınmasını rica etti.
Tedbiri elden bırakmıyoruz elbette ki. Yani bir Haziran sonrası normalleşme süreci başladı, başlamış olabilir. Ama tedbiri de bu süreçte elden bırakmamak gerekiyor. Rehavete kapılmamak gerekiyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin tüm ilçelerde yapımını tamamladığı bulvar ve caddeler ile Şanlıurfa'nın yolu her geçen gün daha da genişliyor. Merkez ilçelerle birlikte on üç ayrı ilçede hem merkezde hem de kırsalda harıl harıl çalışan Büyükşehir Belediyesi ekipleri yeni yollar açarak, açılan yolları asfaltlayarak halkın hizmetini sunuyor.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, kent merkezinde yapımı tamamlanan ve devam eden cadde ve bulvarlarda incelemelerde bulundu. Karaköprü İlçe Belediye Başkanı Metin Baydilli, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ferit Dağdeviren ve beraberindeki teknik heyetle birlikte yapımı süren cadde ve bulvarları inceleyerek Başkan Beyazgül Şanlıurfa'da gerek merkez gerekse de kırsalda her geçen gün yol ağını genişlettiklerini kaydetti. Kış aylarında yaşanan yağışların ardından olası toprak kaymaları ve taş düzmelerini engellemek amacıyla Çardaklıkaya Bulvarı'nda başlatılan sev çalışmasını tamamlayan Büyükşehir Belediyesi ekipleri yolu trafiğe açtı. Trafiğe açılan bulvarı yerinde inceleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, bir sonraki süreçte yapılması gereken çalışmaların talimatını verdi. Başkan Beyazgül yolda yapılan şev çalışmasının ardından asfaltı yarım kalan kısmı en kısa sürede tamamlanacağını müjdesini verdi. TOKİ ve özel sektörün yaptırdığı konutlarla birlikte Şanlıurfa'nın parlayan yeni yerleşim bölgesi olan Seyrantepe Maşuk'ta büyükşehir yapımının tamamladığı ve devam ettiği bulvar ve caddeleri inceleyen Başkan Beyazgül, asfaltı yapılan caddeleri çok kısa sürede vatandaşların hizmetine sunduklarını ifade etti. Büyükşehir Belediyesi kavşak ve yeni yol yapım çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri elli metreye çıkarılan Akçakale yolu kuyu mevkisinde kavşağı revize ediyor. Ayrıca Karaköprü'de Abdülkadir Badıllı Bulvarı Orman yolunda şev çalışması başladı.
Ve bugün sabah saatlerinde Şanlıurfa merkezli tam altı ilde Fethullahçı terör örgütü paralel devlet yapılanması terör örgütüne yönelik askeri mahrem yapılanması eş zamanlı operasyonu vardı. Operasyonda dördü muazzaf asker olmak üzere on kişi gözaltına alındı.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında FETÖ-P D Y terör örgütünün askeri mahrem yapılanmasına yönelik altı ilde operasyon düzenlendi. İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Şanlıurfa merkezli Ankara, İzmir, Kahramanmaraş, Diyarbakır, Bayburt illerinde düzenlenen operasyonda bir üsteğmen, dördü muvazzaf asker olmak üzere beş astsubayı ile dört eski askeri okul öğrencisi gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Gelecek nesillere daha yaşanılabilir bir doğa bırakmak için projeler geliştiren Şanlıurfa'nın Karaköprü Belediyesi GAP İdaresi ile birlikte geri dönüşüm tesisini hayata geçiriyor. Çalışmaların son aşamaya geldiği proje açılış için artık gün sayıyor.
Şanlıurfa'da Karaköprü Belediyesi Çevre Koruma Birimi bünyesinde cam, plastik, metal, atık yağ ve kağıtların geri dönüşümle ekonomiye kazandırılması amacıyla yaklaşık dört milyon T L'lik geri dönüşüm tesisi kuruluyor. Batıkent Mahallesi'nde altı bin metrekarelik alan üzerinde yapılan geri dönüşüm tesisinde çalışmalar son aşamaya geldi. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, gelecek nesillere yaşanılabilir bir çevre bırakmak için çalıştıklarını söyledi.
Geri dönüşüm atık projemiz son aşamaya gelmiş durumda. Yaklaşık olarak dört milyon değerindeki bu yatırım kağıt, karton toplanıp geri dönüşümle birlikte tekrar çevreye kazandırma konusunda çok önemli bir adım olacaktır. Ekonomiye katkıda bulunmanın yanında çevreyi de korumuş ve çevre sağlığını en güzel şekilde sağlamış olacağız. Devam edeceğiz. Bu arkamızdaki yatırımla birlikte inşallah vatandaşlarımız da bizlere bu konuda yardımcı olacak. Geri dönüşüm kutularına her türlü plastik, cam gibi ürünlerimiz buraya gelecek ve burada yeniden işlenip hayata kazandırılmış olacaktır. Ve ben burada yapılmasında G A P İdaresi'ne sonsuz teşekkür ederim. Bununla birlikte yatırımcı firmaya teşekkür ederim. İnşallah en kısa sürede biz buranın açılışını gerçekleştirecek. Böylelikle Karaköprümüzün de geri dönüşüm atık projesi tamamlanmış ve böylelikle bu vizyon projeyle de e, bu konuda biz Karaköprü'yü en güzel şekilde geleceğe güzel adımlarla devam ettirmiş olacağız. Ben şimdiden buradaki geri dönüşüm tesisimizin Karaköprümüze, Şanlıurfa'mıza hayırlı olmasını diliyorum, temenni ediyorum.
altı bin metrekare alan üzerine yapılacak ve yaklaşık dört milyon T L'ye mal olacak geri dönüşüm tesisinin içerisinde yedi yüz elli bin metrekare toplam ayırma tesisi, üç yüz metrekare atık getirme merkezi ve iki yüz on metrekare idari bina, ayrıştırma ve presleme makineleri bulunuyor.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde kapalı kasa bir kamyonette yapılan aramada yüz doksan üç kilogram esrar maddesi ele geçirildi.
Edinilen bilgiye göre Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Şube Müdürlüğü ekipleri Siverek ilçesinde kapalı kasa bir kamyoneti durdurdu. Kamyonette arama yapan ekipler otuz dört parça halinde toplam yüz doksan üç kilogram esrar maddesi ele geçirdi. Gözaltına alınarak adliyeye sevk edilen bir şahıs uyuşturucu madde ticareti yapma suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Haliliye Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ilçe genelinde çalışmalarına devam ediyor. Ekipler kırsal mahalle olan Şeyh Çoban'da başlattığı parke döşeme çalışmasını sürdürürken diğer taraftan ise ilçe merkezinde deforme olmuş parkelerin değişimini gerçekleştiriyor.
Haliliye Belediyesi pandemiyle mücadeleyi aralıksız sürdürürken vatandaşa hizmet götürmeyi de aksatmıyor. Bu kapsamda Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatları doğrultusunda Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler bir taraftan yeni yol açma ve stabilizesini yaparken diğer taraftan ise merkez ve kırsalda parke döşeme çalışmalarını sürdürüyor. Fen İşleri ekipleri son olarak Şeyh Çoban Mahallesi'nde başlatılan kilitli beton parke döşeme çalışmalarına devam ediyor. Ayrıca ekipler mahallede tıkanan su giderlerini açıp borularda döşüyor. Vatandaşlara sunulan hizmetler takdir toplamaya devam ederken Şeyh Çoban Mahalle sakinleri belediyenin çalışmalarından memnun olduklarını belirterek Belediye Başkanı Mehmet Can Polat ve ekibine teşekkür etti.
Haliliye Belediyesi bizde çalışmaktadır. Gece gündüz demeden e, altyapımızı, e, parke taşımızı e, her konuda bize yardımcı olmaktadır. E, eski, köyümüzün eski hali harabe bir haldeydi. Ama bu son on beş günde köyümüz bambaşka bir e, konuma geldi. İnşallah daha iyi olacak. E, belediye başkanımız hem erzak, fakir fukaraya erzak dağıttı. Ondan sonra sokaklarımızı, yollarımızı, caddelerimizi, su toplayanlarımızı doldurdu. E, Allah razı olsun ondan. Güzel şeyler oldu. İnşallah daha güzel şeyler, el birliğiyle daha güzel şeyler yapacağız. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Haliliye Belediye Başkanı'na teşekkürler. Yollarımız yapıldı, borular döşendi. Her taraf tertemiz oldu. Ondan dolayı bütün çalışanlara teşekkür ediyoruz. Köyümüz çok güzelleşti. Daha da güzelleşecek.
Bugün Şeyhçoban Köyü altmış yıldır hiçbir belediye uğramadı. Teşekkürler Haliliye Belediyesi Başkanımıza. Bunca hizmetinden dolayı parke, boru, ondan sonra bütün hizmetlerimizi karşılayan bir başkanımız oldu. Ona da çok mutluyuz. Saygılarımızla teşekkür ediyoruz.
Öte yandan Fen İşleri ekipleri ilçe merkezinde Bahçeli Evler, Devteşti, Osman Gazi Bağlarbaşı ve Ahmet Yesevi mahallelerinde deforme olmuş parkelerin değişimi ve kaldırımlarda bakım ve onarım işlemlerini sürdürüyor.
Haliliye ilçesinde iki grup arasında dün akşam saatlerinde çıkan bıçaklı kavgada on sekiz yaşındaki bir genç hayatını kaybetti.
Edinilen bilgiye göre kavga Haliliye ilçesine bağlı Devteşti mahallesinde meydana geldi. İki grup arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı. Tartışmanın bıçaklı kavgaya dönüşmesi sonucu Müslüm Akdağ kalbinden bıçaklanarak ağır yaralandı. Akdağ yüz on iki acil servis ekiplerince kaldırıldığı Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Akdağ'ın cenazesi Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morgunda yapılan otopsinin ardından ailesine teslim edildi. Olayın ardından kavgaya karıştığı tespit edilen iki şüpheli gözaltına alındı.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, Kırsal Sağlık Mahallesi'nde hummalı bir şekilde sürdürülen yol yapım çalışmalarını yerinde inceledi. Çalışmalardan duydukları memnuniyeti dile getiren vatandaşlar da Başkan Kuş'a teşekkür etti.
Merkez ve kırsal mahalle ayrımı yapmadan çalışmalarını sürdüren Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, takdirleri toplamaya devam ediyor. Başkan Mehmet Kuş'un talimatlarıyla ilçe genelinde en ücra noktaya bile hizmet götüremeyecek şekilde oluşturulan dört ayrı şantiye ile kırsal mahallelerde yol yapımını sürdüren ekiplerin çalışmasını inceleyen Başkan Mehmet Kuş, ilgililerden çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Beraberindekilerle birlikte Sağlık Mahallesi'ne geçen Başkan Kuş, burada mahalle muhtarı Halil Demir ile birlikte yapılan çalışmaları inceleyip mahalle sakinleriyle bir araya geldi. Ayrım yapmadan çalışma yürüttüklerini belirten Başkan Kuş, kırsal mahallelerin taleplerini bir bir yerine getireceklerini söyledi.
İlk günden itibaren merkez kırsal ayrımı yapmayacağımızı ifade etmiştik. Ve çok şükür o vaadimize de durduk. İşte merkezde kilitli parke çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ederken hakeza yine kırsalda, kırsal mahallelerimizde stabilize çalışmalarımızı yapıyoruz. Defaatle ifade ettik. Göreve başladığımız zaman inşallah Eyyubiye ilçemize üç şantiye kuracağımızı ifade etmiştik. Evet, üç şantiyemizi kurduk. Yetmez dedik. dört şantiye ile şu anda kırsalda çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şu anda da Sağlık mahallemizdeyiz. Ve burada yapılan çalışmaları denetlemek üzere muhtarımızla birlikte mahallemizi detaylı bir şekilde gezdik. Çalışan arkadaşlar gerçekten düzgün bir şekilde çalışmalarını yapmışlar ve bizim için en önemli olan şey vatandaşımızın, halkımızın memnuniyeti. Vatandaşlarımıza sorduğumuz zaman Çalışmalardan ziyadesiyle memnun olduklarını ifade ettiler. Bu bize, bizim için yeterli. İnşallah çalışmalarımızı hızlı bir şekilde sürdürüp hedefimiz kış girmeden inşallah bütün kırsaldaki mahallelerimizin çalışmalarını bitirmek. Bu noktada da yetkili arkadaşlara, başkan yardımcımıza, birim müdürümüze araçların artımı noktasında talimatımızı verdik. İnşallah ihalemizi hızlı bir şekilde tamamlayıp şantiye sayımızı inşallah beşe çıkaracağız ve kırsaldaki kardeşlerimize hizmet etmiş olacağız. Tabii ben buradan kırsaldaki kardeşlerime şunu ifade etmek istiyorum. Biz kırsalı programladık. Tabiri caizse torpil olmadan bir bir domino taşı gibi mahallelerimizi bir bir hizmetlerini tamamlayacağız ve hiçbir köy atlamadan inşallah hizmetlerimizi devam edeceğiz. Sadece şu ana kadar hizmet almamış mahallelerimizden sabırlı bir şekilde beklemelerini rica ediyorum. Emin olsunlar, İnşallah en kısa zamanda girilmedik mahalle bırakmayacağız.
Mahalle muhtarı.
Sağlık Mahalle Muhtarı Halil Demir ve vatandaşlarla çalışmalardan duydukları memnuniyeti dile getirerek bizler daha önce böyle bir çalışma görmedik.
İlk başta Eyyubiye Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Uşak'a çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, daha önce şimdi kime sorarsanız diyor ki daha önce biz böyle bir hizmet görmedik.
Allah Başkanımız Mehmet Koç'tan razı olsun dedi.
Ha, gerçekten torpilsiz bir hizmet oluyor ve herkes eşit bir şekilde hizmet görüyor. Biz başkanımızdan memnunuz ve bütün vatandaşlarımız şu anda başkanımızdan memnunlar. Allah razı olsun. Böyle bir şey daha önce hiç görmediğimiz için şu anda çok mutluyuz ve başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Çalışmalardan full memnunuz. Allah razı olsun, daha biz böyle bir çalışma daha görmemiştik şimdiye kadar. Da, yani sağlık sağlık olalı belli böyle bir çalışma görmedik.
Böyle bir çalışma görmedim. Allah razı olsun. Cümlenizden, sebep olandan da yapandan da, Cumhurbaşkanımızdan da Allah razı olsun. E böyle bir çalışma daha görmedik. Yani full, her şey mükemmel.
Şanlıurfa'da önemli kanaat önderi olan merhum e, din adamı aynı zamanda Şeyh Sinan. Şeyh Sinan'ın oğlu Ahmet İlhan hayatını kaybetti.
Şanlıurfa'nın Karaköprü Mahallesi İlhan Köyü Şeyhi Şeyh Sinan Efendi'nin oğlu Ahmet İlhan vefat etti. Ahmet İlhan'ın cenazesi Cuma günü yani yarın öğlen vakti defnedilecektir. Bizler de GÜNEYDOĞU T V Medya Grubu olarak merhuma rahmet, kederli ailesine de başsağlığı diliyoruz.
Büyükşehir Belediyesi Şanlıurfa'nın dört bir yanında mevsimlik çiçek ekimi ve ağaç dikimini sürdürüyor.
Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Daire Başkanlığı ekiplerince yürütülen çalışmalar kapsamında çiçek ekimi kentin her köşesinde tüm hızıyla devam ediyor. Kentin giriş ve çıkışları başta olmak üzere diğer ana arterlerde, orta refüj, kavşaklar ile park ve bahçelerde yapılan ekimlerin ardından Şanlıurfa rengarenk bir görünüm kazandı. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün talimatı üzerine Şanlıurfa'da kentin cadde, bulvar, park ve bahçeleriyle orta refüjlerinde iki milyona bitki, gül ve çiçek toprakla buluşturuldu. Ocak ve Haziran ayları itibariyle devam edecek genel ağaçlandırma ve yeşillendirme çalışmaları kapsamında kent genelinde bir milyon dört yüz bin adet çiçek, üç yüz bin adet çalı grubu, yüz elli bin adet çam, elli bin adet gül, elli bin adet boylu ağaç ve elli bin adet lale ekilmesi planlanıyor.
T R T bir'de yayınlanan Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında üçüncü olan Şanlıurfalı Hafız Eyüp Ensar Kılıç'a İl Müftüsü, İl Müftülüğü tarafından altın hediye edildi.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
İl Müftülüğü'nde düzenlenen programda Şanlıurfa İl Müftüsü Mehmet Taş'tan Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında üçüncü olan Şanlıurfalı Hafız Eyüp Ensar Kılıç'a bir Cumhuriyet altını hediye etti.
Sürekli istikrarlı bir şekilde yoluna devam eder diye temenni ediyorum ve dua ediyorum. Allah hayırlı mübarek eylesin. Seni tebrik ediyorum. Rabbim yardımcın olsun inşallah.
İl Müftüsü Mehmet Taş'tan Şanlıurfalı bir kardeşimizin T R T'nin düzenlemiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında önce günün birincisi, sonra hafta birincisi, daha sonra da yarışmada Türkiye üçüncüsü olarak bizleri gururlandırdı dedi.
Cenab-ı Hakk'a hamd, sevgili Peygamberimize salatü selam olsun. Cenab-ı Hakk'a hamd etmek için çok sebebimiz var. O sebeplerden bir tanesi de bizzat içimizden, Şanlıurfa'mızdan bir kardeşimizin T R T'nin düzenlemiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasında önce günün birincisi, sonra hafta birincisi, daha sonra da e, yarışmada Türkiye üçüncüsü olarak bizi gururlandırması oldu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an kendisine inzal buyurulduğu halde başkasından dinlemeyi severdi. Şanlıurfa'mızdan bir e, imam kardeşimizin oğlu Eyüp Ensar Kılıç kardeşimiz de İmam Hatip'te talebe olmasına rağmen e, bu yaşında e, Türkiye'de Kur'an-ı Kerim güzel okuma yarışmasında bizi temsilen Türkiye üçüncüsü oldu. Biz de İl Müftülüğü olarak bu kardeşimizi tebrik etmek, takdir etmek üzere buraya çağırdık.
Cenab-ı Hak yolunu açık etsin. Buradan kendisini yetiştiren hocalarına, anne babasına ve e, üzerinde etkisi olan bütün çevresine teşekkür etmek istiyorum. Bu gibi değerlerin artarak çoğalmasını
Eyüp Ensar Kılıç ise başarısının gençlere örnek olmasını dilediğini belirtti.
Ee, çok güzel bir duygu. Rabbim e, tüm kardeşlerime, e, herkese nasip eylesin. Kur'an'ın bereketi, Kur'an'ın e, bu bize bir hediyesi olarak görüyorum. Rabbime çok hamd ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve bu gibi yarışmalarla Rabbim tüm gençlerimize ve benim yaşıtlarıma olsun ve tüm e, ümmeti Muhammed'e Kur'an-ı Kerim'i sevmeyi, güzel okumayı nasip eylesin. Hepimize yaşamayı nasip eylesin.
وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Aile Sosyal Hizmet ve Sağlık İşçileri Sendikası Genel Başkan Yardımcısı ve Şanlıurfa İl Başkanı Kemal Demir, yeniden Refah Partisi Şanlıurfa İl Başkanı İsa Dövmeci makamında ziyaret ederek ziyaretlerini iletip karşılıklı fikir alışverişinde bulundu.
Aile Sosyal Hizmet ve Sağlık İşleri Sendikası İl Başkanlığı olarak e, Yeniden Refah Partimizin il başkanlığını ziyaret ettik. E, ayrıca başkanımızın e, taziyeleri vardı. Kendilerine taziyelerde bulunduk. E, üyelerimizin, işçi kardeşlerimizin sorun ve sıkıntılarını il başkanımıza ilettik. En yakın zamanda inşallah e, sonuç alacağımızı düşünüyoruz. E, kendilerine bizi ağırladıkları için teşekkür ediyoruz.
Aile Sosyal Hizmetler ve Sağlık İşleri Sendikası Genel Başkan Yardımcısı ve Şanlıurfa İl Başkanı Kemal Demir'e bizleri bu partimize ziyaret ettikleri için teşekkür ederiz. Pandemi döneminden geçiyoruz. Sağlık çalışanları bizim için önem arz etmekte ve özveriyle çalışıyorlar. Biz de onlara buradan tekrar sendikamızın ve başkanımızın huzurunda teşekkür etmek istiyoruz. Sendika başkanımızdan sıkıntıları dinledik. Onların da sağlık çalışanlarıyla ilgili, orada olan işçilerle ilgili problemleri olduklarını bize ilettiler. Biz de bu konuyla ilgili gerekli çalışmalarımızı yapıp kendilerine destek olacaklarımızı söyledik. Tekrar teşekkür ederiz kendilerine bizi ziyaret ettikleri için.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde beş kilo yüz elli gram esrar uzun namlulu tüfek ile tam otuz dört kaçak cep telefonu ele geçirildi.
İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri uyuşturucu madde ile silah ve mühimmat kaçakçılarına yönelik kent genelindeki çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda belirlenen ev ve iş yerlerine operasyon düzenleyen ekipler G bir uzun namlulu tüfek, şarjör, yirmi mermi ile beş kilo yüz elli gram kubar esrar, otuz dört kaçak cep telefonu ve yüz altı şarj aleti ele geçirdi. Operasyonda gözaltına alınan beş şüpheli jandarmaya götürüldü.
Bu haberle birlikte ana haber bültenini de noktalıyoruz. Bir sonraki bültende gelişmelerle yeniden birlikte oluncaya dek mutlu akşamlar, umutlu yarınlar.